Metin abi 5 kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş.
Abone oldu.
Çok teşekkürler Metin abi, sağ ol. Kürşat burada. Geç Kürşat'ı. Ben Kürşat'tan kıllanıyormuş gibi yapayım şimdi. Şimdi burayı boşalttık. Şimdi altta biri Mustafa burada. Mustafa'yı çek abi, kes. Dur bakayım. Orada bizi gördü mü? Gördü galiba.
Abi Admin odasının
Alo.
Alo.
girişinde.
Ben kamerayı izliyordum kardeşim. Ataberk kesti adamı, geçti gitti.
<laughs> Ben Ceren diyecektim. Ceren çünkü şeyin önünde.
Yok, Ben amatör oynadım. Beni oynayın. Ben amatör oynadım. Yok yok, ben amatör oynadım. Yani orada gördüm zaten. Gördüm orada.
Ceren'in sebebini söyleyeceğim. Çünkü Ceren orada görev yapıyor, önünde ölü vardı.
Yok yok, beni oyla, beni oyla. Benim. Tamam.
Görmedim kardeşim.
Aa, hissettim, çok geç gördüm amına koyayım.
Oy ver abi sen de.
Kendimi oyluyorum <laughs> amına koyayım ben de.
<laughs>
Amatörce oynadık bu sefer ya.
Kulaklar.
Sıçtı Cafer. Acele ettim evet. Yine mi katiliz amına koyayım? Aa ben oynamayayım değil mi? Doğru. Şimdi izleyebiliyorum şu an. Diğer katil kim chat? Diğer katil kimdi be amına koyayım?
Can'da abi.
Can mı?
Evet.
Berk burada. Dur bakayım. Dur nasıl profesyonel bir ipneye bak, kovalıyor onu. Bak bak bak, push kovalıyor amına kodumu. Bak Mustafa geldi. Mustafa'yı ez geçti. Burası kalabalık, bak bak sıkıştı pezevenk. Berk'i kıstırdı. Berk'i de teğet geçti. Görev yapıyormuş gibi. Lan çok piç bu var ya, bak gitti. Berk'i öldürdü. Berk'i öldürdü, pustu. Yattı oraya. Oo Berk'i iple çok güzel oynadı. Berk'i görecekler de kıstıracaklar da. Ananı sikeyim, şu klimayı kapatayım, dondum.
Alo.
Alo.
Kardeşim Berk'in ölüsünü buldum.
Alo.
Berk'in ölüsünü sikeyim. Evet.
Navigasyon odasına girdiğimde buldum ve buradan Can geliyordu. Yani buradan öldürmüş ve sola doğru gidiyordu, şeye doğru. Kafeterya odasına doğru.
Abi neden bana şey yapıyorsun ki şimdi?
Abi ben
Çünkü bu taraftan
Sana bir şey.
Kemal'den eminim.
sen geldin.
Ben köylüyüm. Ben Kemal'den şüphe ediyorum abi.
Aa, ben oyladım
Açık ve net
Kemal'den eminim.
kardeşim.
Kemal olamaz çünkü Kemal en son kamera odasının
beni kovaladı.
Ben Can'ı oyladım.
oradaydı. Orada gördüm.
Bu taraftan bir tek Can'ın geçtiğini gördüm. O da bu taraftan kafeteryaya gidiyordu.
Ya senin oynayacağın oyunu sikeyim.
Ben de Ceren diyorum.
<laughs> Oğlum hayır, Can'ın savunması yanlış.
Amına koydum canı. Yaktın bizi.
Bana niye oynuyorsun diyor.
Abi sen
Ya Can sen kendini savun.
Sana oynamıyor, verdiği infoyu söylüyor oğlum.
Bak çok... Hayır çok güzel oynadı amına koyayım. Mantıklı oynadı. Bak biz burada chatte konuşurken dedik ki Can mükemmel oynadı. Sıçtın amına koyayım. Kendini savunamıyorsun sen. Senin sıkıntın orada.
Kemal yani.
Diyorsun ki bana niye oynuyorsun diyorsun.
Evet yani ne ara... Şu kalabalıktan çıkmayalım. Bir admin odasında görevimiz... Bu ipne çok seri geldi buraya. Ya ben bunu niye... Neyse geçtik. Köylüyüz. Oğlum navigasyon odasına tek gideni sikerler. Bak burası tehlikeli. Can bu ipne niye döndü? Bu ipne yine katil galiba. Ben size söyleyeyim. Bu... Siktir lan.
Berk abi.
Yok be kardeşim.
Berk kesti.
Alo. Ne?
Nerede?
Elektrik odasında gözümün önünde Berk kesti.
Ner
Kardeşim bir şey diyeceğim.
<laughs> Berk.
Berk.
Berk mi diyor? Bir dakika, Berk mi diyor?
Berk
Evet.
Lan oha!
konuşmaya hakkım bile yok.
Oha!
Gözümün önünde kestin. Ben seni direkt oyluyorum.
Gözümün önünde adamı kes.
Tamam.
Oha!
Tamam belki keseriz, değilse candır abi, bir şey demiyorum.
Şerefsiz.
Başka kimse yok.
Aynen öyle.
Kabul abi.
Abi sakın hata yapmayın.
Aynen öyle.
Değil de öğlen yazmıyor ki.
Yazıyor abi, açtım.
He, yok.
Onu niye açtın ki? Onu niye açtın?
<laughs>
Ha, amcık. Hadi siktir git şimdi.
<chuckles>
Yalan ağzınıza yuva yapmış.
Amına koyayım.
Siktir git.
Yarrak yapıyorsun abi.
Yarrak gözümün önünde yani. Salak bu çocuk bir ya. Kafası çalışmıyor ki amına koyayım.
Ne bileyim arkandan onun geldiğini mi?
Ebe sikkarı. 3 kişi var amına koyayım orada. Ben amcık mıyım, köylüyüm amına koyayım. Biliyorsun benim köylü olduğumu. Ben takılmışım milletin arkasına zaten. Sabotaj. Diğer katil kim? Kim?
Söylemem.
Oğlum öldüm ben sikik. Beni öldürdün ya.
Abi.
Kim?
Cem.
Cemo mu? Güzel.
Evet abi.
Tamam, ipliğe bak. Dur bakayım, takılacağım peşine ama. Hiç çaktırmıyor bak.
Alo.
Alo.
Bir şey söylemek istiyorum. Cemre abiyle ilgili bir şüphemi söylemek istiyorum. Sabotaj oldu. <laughs> Geldim oraya 10 saniye var. Yani 5 tane harf şifre gireceksin altı üstü.
Son anda bıraktı değil mi? Son anda bıraktı.
Hayır bırakmadı. Ben bekledim. Cemre abi hala çözemedi. Ben kendim girdim, şifreyi çözdüm, sabotaj bitti.
Ya siktir git, şifreyi ben girdim çözdüm amına koyayım. Sen geldiğinde ben de yeni gelmiştim ya.
Abi ben gelirken sen orada duruyordun ya. Ya bilmiyorum ben.
Aynı şekilde ben şüphelendim yalnız.
Oğlum ben de yeni geldim diyorum. Ben de yeni geldim.
Ben gelirken sen oradaydın abi. Görevin başındaydın.
Sen yoktun ki, sen nereden çıktın Ceren?
Nasıl üstte yapmadın mı sen görevi abi?
Hayır.
Kimdi o üstte yapan?
Üstteki sabotaj yerindeydin abi sen işte. Bir admin odası bir de bir üstündeki yer var.
Üstteki sabotaj yerindeydi ya.
Ceren yoktu ki abi bizim yanımızda.
Nasıl abi
Onu
Ben
geldiğimde
anlatmaya çalışıyorum.
çıkarken geliyordu.
çözmüştünüz yani.
O zaman view distance'dan abi ben Ceren'i görmedim. Ben geldim, Kürşat geldi, çözdük, çıktık işte.
Neyse ben skipliyorum ya.
Neyse zaten ben emin değilim yani.
Ben skip, bir katil var.
Ben de skipliyorum abi.
Dikkatli oynayın.
Aynen öyle.
<laughs> Ne Kemal?
Al işte amına.
Öyle şeyler abi.
Cemre çok iyi oynadı. Mükemmel oynadı amına koyayım. Çok iyi sıyırttı kendini. Burada kim var? Mustafa burada. Kemal burada.
Abi ölüyken de görev yapabiliyorsun.
Aa!
Unutma.
Evet abi, ölüyken de yapıyorsun görev.
Evet.
Onu bilmiyordum amına koyayım. İyi, güzel oldu onu söylemeniz.
Ne oluyor abi?
Abi katil Mustafa abi. Beni kovalıyor.
Bir şey diyeceğim oğlum, ben de diyecektim ki sana.
Heh.
Heh.
Kesinlikle Kemal olamaz diyecektim.
Harbi mi?
He, olur be.
Yapma bakalım.
Hiç ikna etmedin beni Mustafa.
Abi ben sadece diyeceğimi söyledim. Siz bilirsiniz, hata yaparsınız.
Mustafa o nasıl savunma şekli ama azıcık bizi ikna et ya.
Yok abi, ikna etmeye gerek yok.
<chuckles>
Sıkıntıya gerek yok. Siz kendiniz kaybettiniz.
Ah.
<laughs> Aa, izlemek çok zevkliymiş amına koyayım.
Kapat ses kapat.
Aa. Kemal piçi karıştırdı ortalığı ya.
<laughs>
Mustafa abi dedi amına koyayım durduk ya beni kovalıyor dedi.
Hayır, ben kendime güvenecek adam arıyordum abi. <laughs> Yanında gideyim dedim çocuğun.
Ya oğlum seni ama hiç ikna etmedin amına koyayım. Ben senin yerinde olsam beni haksız yere var ya suçlu kafayı yerim ben amına koyayım.
Abi. <laughs>
En altta da var.
Adam, adam.
Taylan Karakurt bence Kemal katil demiş. Değil.
Kemal değil katil. Cemre. İyi güzel. Yeni katılıp da tutturamaman güzel oldu Taylan. Demek ki oynuyorlar bizimki. Nereye gittik amına koyayım? Half-Life'da şey yazmış gibi oldum. No clip.
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ben Kemal olduğunu düşünüyorum.
Neden? Bir dakika. Benim olduğumu düşünüyorsan ben neden ölüyü buldum giderken? Yani orada niye ölüyü buldum?
Neden düşünüyorum? Neden düşünüyorum? Üst taraftan geldin, bir anda yanıma geldin. Aşağı geldin. Ondan sonra yukarı çıktın benimle.
Sabotaj var.
Bilmiyorum, ben senden şüpheleniyorum yani.
İyi düşün, sabotaj vardı. Ben Cemre abi diyorum.
E? E?
Ee,
Cemre abi sabahtan beri herkes suçluyor. Yok o bu şu, yok ben sabotaj
Sabahtan beri herkesi
ben kimseyi
yaparken.
suçladığı falan yok.
suçlamadım ki oğlum.
Cemre abi suçladı.
Bir dakika, yok bir dakika. Yok sabotaj yaparken Ceren.
Sabahtan beri sen beni suçluyorsun.
Ben mi suçladım abi?
Evet, ilk oylamada da oyu sen vermedin mi bana bir tek?
Oy ben sana verdim de ben sesimi çıkarmadım. Sadece dinledim.
Kimse oy vermemişken sen oy verdin kardeşim.
Ama Ceren abla tam beni oyla.
Ha.
Öyle bitsin yani, bu kadar basit oyla. Kaybedelim köylüler olarak oyla.
Aynen kanka.
Kaybettik.
Cemre sen var ya bu oyunun kitabını yazmışsın amına koyayım. Alkışlayın lan Cemre'yi amına koyayım. Vallahi helal olsun. Bir de moruk yani trip yapmayın ya. Cemre gibi savurun kendinizi. Mustafa sen çok çabuk trip yap, küstün amına koyayım.
<laughs> Tamam abi.
Ama abi biz Cemre abiyle oynarken Cemre abi her seferinde aynısını yapıyor.
Ben korktum ya.